Söylemiyorum.
Muhtemel kadroyu sonra söyleyeceğim.
Ya şimdi ben bundan yaklaşık kaç hafta evvel 6 maç kala kendime yazmıştım buraya.
Bir plan yapmıştınız.
Ben tabii.
Şuradan alırsak, buradan alırsak.
Tabii Adana Demirspor, Kasımpaşa, Trabzon, Konya, Alanya, Karagümrük diye.
Hı hı.
Hatta şunlar içerisinde tabii sonra şunu söylemiştim.
İlk devrenin son haftaları.
Yani <clears throat> mantıklı bakmak lazım. Adana Demirspor maçı bizim için 3 ihtimalli maç. Kaybedersek sorun değil. Bir puan alırsak çok iyi. Kazanırsak da mükemmel.
Mükemmel demiştiniz, evet.
Kazandık. Ama bizim tek Alanya ile ilgili. Trabzon maçı da keza öyle.
Hı hı.
Yani tabii ki Karadeniz derbisi. Ben iki tarafta da oynadım. Yani Trabzonspor'da büyük bir camia. Ligde kendini ispatlamış bir kulüp.
Hı.
İşte 6 tane şampiyonluğu var.
Samsunspor da çok büyük bir camia.
Sonradan bir şampiyon da oldu. 7 şampiyonluğu var. Ligde hocam oynadığı dönemlerde de rekabet hep Trabzon'da olmuştur ama Trabzon oyuncularıyla Samsun oyuncuları, özellikle hocamların döneminde çok dostça, çok iyi arkadaş olmuşlardır.
Hı hı.
Yani çok birbirleriyle çok mükemmel.
Kesinlikle hocam. Yani oyuncular arasında hiçbir zaman bir şey yok.
Mükemmeldi. Ben eskiyi de dinliyorum çünkü. Bizim zaman ama zaman zaman seyirciler arasında bir gerginlik oluyor. Bu gerginlikte yakın şehirlerde sıkıntı oluyor.
Hı hı.
Yani mesela Rize, işte Trabzon, işte Samsun, Trabzon, Giresun.
Trabzon. Giresun, Trabzon. Ordu, Giresun.
Yani bu tip yerlerde oluyor işte Bafra, Çarşamba gibi falan. Ya burada yani sporun bir seyir olduğu, yani bir insanları birleştiren bir unsur olduğu, güzel olduğu şimdi.
Hı hı.
Burada bizim kulübümüz Samsunspor Kulübü gidip maçını oynayacak. Tabii ki kazanırsa mükemmel olur. Ben bazı futbolcu arkadaşlarımla da konuştum yani. Şunu söyledim. Kazanırsanız mükemmel olur. Beraberlik alırsanız çok iyi. Kaybedersek bu maç dünyanın sonu değil yani.
Hı hı.
Önemli olan oradaki bizim performansımızın çok iyi olması lazım yani.
Evet.
Şu durumda ihtiyacı olan takımda ben şimdi iki tarafta da oynadım. Bir tarafta 7 sene, bir tarafta 5 sene oynadım. Baktığın zaman ihtiyacımız olan bizim Samsunspor'un ihtiyacı var yani.
Evet.
Şimdi gönül şimdi baktığımız zaman kolay değil tabii yani. Ama karşımızda da bir Trabzonspor var yani. Trabzonspor'un öyle hali bile şu an nerede?
Üçüncü.
Üçüncü sırada yani.
Kadro anlamında baktığımızda.
Tabii yani iyi bir kadrosu var, iyi bir seyircisiyle bütünleşti.
Hı hı.
Samsunspor takım bizim takımımız yani gidip de orada daha önceki oyunlarını ve özellikle son bu haftaki takım savunmasıyla beraber o mücadelesini ortaya koyarsak farklı bir sonuçta çıkabilir yani. İşin enteresan tarafı.
Hı hı.
Çünkü rakibin bana göre topu gezdirerek ağır oynuyor. Yani o bizim belki lehimize olabilir. Çünkü yan pasları çok fazla, çok sabreden bir takım, çok sabırlı oynayan bir takım. Ama hücum hattında da yakalarsa atar yani. Çünkü özellikle mesela Beşiktaş maçını izliyorum geçen Rize maçını.
Burada rakip bastırdı, bastırdı, bastırdı. Ondan sonra Beşiktaş goller attı. Yorumcular şunu söylüyor. Hocası şunu söyledi. Rizespor hocası. Pozisyon verirseniz Rize, Beşiktaş bu yani. Ölüsü bile gol atar yani.
Gol atar.
Bu anlamda Trabzon'da aynı şekilde öylesi gol atar. Ama sonuçta bu maç bizim için dünyanın sonu değil.
Hı hı.
Ondan sonraki maç bizim için çok daha önemli yani.
Sivas. İkinci devrenin ilk karşılaşması.
Kesinlikle ama kolay bir maç geçmeyecek. Ama işi o gerginliğe, ya şimdi ben baktım şimdi taraftarlara, başladılar şimdi öyle olmaya, oradan böyle olmaya, bir gerginlik havasına. Yani bence gerek yok yani. Sonuçta bundan kim karlı çıkıyor?
Şöyle diyelim o zaman biz bu ekranlardan. Evet, böyle bir gerginlik var. Tribünde 90 dakika boyunca takımlarını desteklesinler. O zaman aslında o gerginlik değil de o destekle birlikte, takımlarına verdikleri destekle birlikte göstersinler diyelim.
Kesinlikle.
Madem öyle.
Yani zaten Samsunspor taraftarı desteğini yapıyor yani.
Kesinlikle. O bambaşka bir konu zaten.
Ama işte buradaki maçlarda da biz biliyoruz yani şimdi böyle açık açık söyleyelim yani özellikle Trabzon tarafına çok her maç çok neler söylendiğini o anlamda biliyoruz. Yani bunlar gereksiz. Bütün idareciler dost, bizler dost. Sonuç itibariyle belki bizlere de farklı bakıyorlar ama sonuçta futbol bu oynanıyor işte, keyif alınıyor.
Keyfini çıkartın diyorsunuz.
Yani keyfini çıkartmak lazım.
Peki.
Bu maç Samsunspor'un dönüm maçı değil. Ama kazanacağı 3 puan alırsa mükemmel. Ama 1 puan alırsa hepsi gene çok iyi. Ama kaybederse de dünyanın sonu değil yani.
İyi oyun oynadıkları sürece diyorsunuz mu?
Ama zaten ilk o güzel oyununu oynarsa, o mücadelesi ve takım savunmasını iyi yaparsa oradan da iyi bir sonuç alabilir yani.
Hı hı. Peki.
Hocam iç sahadaki Trabzonspor'u ben şey yapayım. Sizin oynadığınız dönemdeki türbün bütünleşmesinin şeyinin katkıları, yani biz hoca olarak gittiğimiz zaman mesela hoca olarak biz bilhassa ben rahmetli Kemal Hoca'yla gittik biz oraya. Ben teknik direktör, o yardımcıyken.
Hı hı.
Sonra da Multescu Hoca'yla gittiğimiz zaman, hatta kupadan elemiştik biz Trabzon'u hatırlarsan.
Evet, şu maçınız.
<clears throat> Sinan'ın penaltı golüyle, o zaman penaltı golüyle İsmail'in önünde 2-1 yendiğimiz maçta.
Evet, İsmail Ünal dönemi.
Biz mesela şunu hep oyuncularımıza derdik.
Evet.
Trabzon'da oynamak daha kolay. Trabzon seyirci, yani nasıl yaparsak kolay, sakin olursak kolay, tribüne şey yapmasak kolay.
Hı hı.
Çünkü baskı yiyen taraf Trabzon'dur diye.
Hı.
Eğer biz doğru pas alışverişi falan yaptığımız zaman seyircinin oyuncular üzerinde baskısı artacak. Bu baskıdan da onlar hataya düşecek der. Yani bizim böyle anlatırdık hoca olarak. Sen oyuncuyken nasıl karşıladın?
Tabii bizim zamanımızda valla bizim rakipler çok bize gelemediği için yani. Ama mesela o dönemde Samsun'un o iyi olduğu dönemlerde bize geldiler. Orada berabere kaldık yani.
Sonuçta burada da hatta yenildik yani.
Tabii tabii hocam yani.
Yani dönemde. Yani baskı, seyirci baskısı, yani takım rahat oynuyor. Gelen takımın öyle bir sıkıntısı olmuyor.
İşte onu diyorum ben yani Trabzonspor
Hı hı.
Yani bizim yani Trabzon seyircisinin yani karşı tarafın şeyin alakası yok.
üzerindeki baskıyı soruyorum. Kendi futbol oyuncusu.
Seyirciler arasında biraz maçtan sonra veya maçtan evvel bir sıkıntı oluyor yani.
Yok onu demiyorum hocam, yanlış
Başka bir şey olmuyor.
Yok,
anlatamadım.
Sen baskıyı anladım ben.
Yani sizin üzerinizdeki baskıyı, oynadığınız
Sporcunun üzerindeki. Tabii şimdi
oyuncunun
zamanki oyuncular üzerinde.
orada durum olarak hangi pozisyonda olduğunuz çok önemlidir yani. Oradaki o şey bütün seyirciler, herkes belki burada da öyle ama orada çok daha fazla herkes futbolu bilir yani.
ilk haftalarda, evet, ilk haftalarda Trabzonspor'da da bir düşüş vardı ve o baskıyla birlikte belki de oyuncuların morali de düştüğü için mi sonuç düşmüş olabilir diyorsunuz?
Herkes <laughs> her şeyi yaparlar yani. Ya orada da
Yoksa atıyorum bu maçta da yine o baskı olur, onlar için bir dezavantaj, bizim için avantaj olur mu diyorsunuz?
Ben <laughs> olabilir diye düşünüyorum. Oradaki bütün dava
ama orada eskiden hocam şeyler falan belki yakındı uzaktı. Şimdi biz taraftarların da öyle çok fazla şey yok. Zaten çok güzel futbol oynandığı yok ki hocam.
bizim
Yok.
taraftarlarla onların tarafı.
Onların taraftarı diyor. Onların tarafı.
Trabzonspor şimdi bu Kistol Hoca'nın ilk geldiğinde söylediği ve hepimizin söylediği
Trabzonspor taraftarı diyorsun.
Hı hı.
baskı futbolun yok oluşudur.
Hı hı.
Yani o baskıyı kaldırmak yıldız oyuncular, yani büyük oyuncular kaldırıyor baskıyı.
Hı hı.
Şimdi bir takımda da hepsi yıldız değil ki. Etkilenen oyuncular vardır. Onu
Ya bir de ama oynadığınız oyun da çok önemli.
Evet.
Yani şimdi bugün ben Trabzon'un oynadığı oyunu ben beğenmiyorum yani.
zaten iyi oynamıyor Trabzon hocam.
Beğenmiyorum yani. Ama şu var, bir Trabzonspor olduğu için, bir forması olduğu için tabii ki kulüp yani.
Ama kazanıyor.
Bu sonuçta bakıyorsun 3. sırada.
Üçüncü sırada kazanmasını biliyor.
Baktığın zaman bir maçı kazanacak. Kazanmasını biliyor yani.
Bir kazanmasını biliyor.
Şimdi kolay bir şey değil tabii yani bu yılların Trabzonspor tabii.
Kazanmasını.
<clears throat> Ama futbol olarak baktığın zaman çok iyi bir futbol oynuyor. Yok.
Oynamıyor.
Ama sonuç itibariyle hatta bizim normal şartlarda Adana Demirspor karşısındaki